Merhaba Buse Hanım, nasılsınız?
Merhaba. İyiyim, teşekkürler, siz?
Sağ olun. Uzun zamandır göremiyorduk sizi. Neler yapıyoruz?
Evet. İyiyim, bu aralar çok çalışıyorum, çekimlerim oluyor. Onun dışında vizeyle uğraşıyorum yurt dışına gitmek için. O şekilde.
Zorlaştı mı vize alım işleri?
Biraz, biraz zor şu an. Yine alıyoruz da kısa.
Hı.
Uzun almaya çalışıyorum.
Nedir yani?
<laughs> O şekilde.
Genel bir sorun var. Dünyada da var aslında.
Evet ya, şu an öyle bir sıkıntı var sanırım. Herkes alamıyor. Birkaç arkadaşım da alamadı yakın zamanda. E, Ben de şimdi yurt dışında e, ajansım olduğu için, orada çalıştığım için gitmem gerekiyor falan. Zorlanıyorum biraz ama almak üzereyim. <laughs> Öyle.
En son Milan'a gitmiştiniz galiba yurt dışına.
Evet, Milano'daydım.
Nasıl geçti? Ne yaptınız orada?
Güzeldi, çalıştım birazcık. İki ay orada kaldım. Sonra bir Paris'e gittim. İşte şimdi tekrar gidip tekrar çalışacağım. Sezonun açılmasını bekliyoruz.
Orada mesela nasıl e, vakit geçirdiniz? Deneyimleriniz ne oldu yani sizin iş, kariyeriniz açısından?
Ee, güzel bir markalarla çekimler yaptık yani. Büyük markalarla yapamadım daha tabii de birkaç birazcık daha uzun kalmam gerekiyor onun için. Ee, güzel arkadaşlar edindim. <laughs> Öyle o şekilde model arkadaşlar.
En son burada yolcu etmeden önce Zeynep Hanım vardı. Zeynep Alkan vardı.
Evet, şimdi o da Survivor'a gitti. <laughs> Özlüyoruz, izliyoruz her akşam.
E, nasıl?
Öyle.
Konuşuyor musunuz? Yani en son ne zaman konuştunuz?
Öyle. En son gitmeden önce onu uğurladık, bir veda partisi yaptık. Şimdi izliyoruz sadece, tabii konuşamıyoruz. <laughs>
E, Peki sizce e, diğer yarışmacılara göre şansı nedir? Yani karakteri nasıl? Başarılı olur mu sizce?
Yani kesinlikle bence Türk halkı onun karakterini çok sevecek ki sevmişler de. Ben Twitter'dan takip ettim. Bir de aynı zamanda bütün yarışmalarda çok iyi performans sergilediği için aynı zamanda onun için de bir destek alacağını düşünüyorum. Hem karakter hem de performans olarak bence çok iyi bir yarışmacı.
Hırslı mı yani?
Finale gelecek gibi duruyor. Ben kesinlikle öyle.
Hırslı, hırslı mıdır yani?
Bu çok hırslı zaten. İzliyorsanız görüyorsunuzdur.
Evet ya.
<laughs> Neredeyse her şeyi alıyor.
İleriki dönemlerde sizinle gitme gibi bir düşünceniz olabilir mi?
Yani ben çok zorlanırım ya orada. Ama bilmiyorum, belki birkaç yıla neden olmasın da şu an öyle bir şey düşünmüyorum.
Sizi hep böyle hani daha çok mankenliğe, e, fotomodelliğe yoğunlaşmış olarak da görüyoruz değil mi?
Evet yani daha Avrupa'da yapmak istediğim için yani birkaç güzel büyük markayla çalışmak istiyorum İnşallah. Bizim de Türkiye'den neden Türk bir modelimiz dünya çapında bir iş yapmasın ki yapanlar da var zaten aslında ama ben de yapmak istiyorum. Yani deniyorum.
Ama Türkiye'de de yani genelde dereceye girenler hemen oyunculuğa basamak olarak görüyor.
<laughs>
Benim asıl hedefim oyunculuk.
Evet, ben en zor şeyi seçtim galiba. <laughs> Keşke ben...
Sizin neden e, istememenizin sebebi nedir ya da
Yani istememek değil aslında. Ben kendimi <clears throat> şu an Avrupa'da bir şey yaparken görüyorum. Belki bir yıla kendimi bir dizi oyuncusu olarak görürüm. Onu da denerim. Ben elimden her şey geliyor.
yurt dışında yurt dışında böyle setlere e, çıkmışlığınız var mı?
<laughs> Onu da yapıyorum, onu da yapıyorum.
Orada bir oyunculuk falan gibi bir şeyler oluyor mu?
Yurt dışında oyunculuk mu?
Ha, evet.
Yok, hayır. Ben Türkiye'de bile oyunculuk çok az yaptım. <laughs> Kendi dilimde.
Evet.
Ee, sadece modellik deneyimim var şu anlık. Fotoğraf çekimlerim oldu dediğim gibi.
İnşallah defileler olur.
Öykü de galiba yurt dışında modellik yapıyor.
Evet, Öykü var, Ece, Esin Bıçak var. Y S L'le çalışıyorlar, belki biliyorsunuzdur. Yani aslında Türkiye'den var birkaç model arkadaşımız. Yurt dışında çok güzel işler yapmış. Ben de o yoldayım şu an.
Türkiye'de biraz modellik biraz şey mi oldu? Yok yok olma.
Yok, Türkiye'de modellik kalmadı zaten. Yani Fashion Week de olmuyor şu an. Güzel defile de olmuyor. Ne zaman en son defile gördük? Güzel. Bayağı oldu. O yüzden burada tabii ki de o meslek çok kalmadığı için hem de Avrupa'da daha iyi şanslar olduğu için deniyorum. <laughs> Bu şekilde.
Bir gün sizi e, Victoria's Secret modeli olarak görme durumumuz olabilir mi?
İnşallah. Neden?
Var mı öyle bir hayaliniz?
<laughs> E tabii küçükken vardı. Şu an Victoria's Secret Show da yapmıyor. Belki fotoğraf çekim falan tabii ki de isterim. Neden olmasın? Çok büyük bir marka. Birkaç tane, bir sürü yani istediğim marka var aslında. Bakalım. Bakalım. Dua edin benim için.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Teşekkür ederiz.
Bir görüntü alalım. Postallar da oluyor.
Boyum daha uzun olsun.
Ta- tarzınız da gayet şık.
<laughs> Teşekkür ederim.
Buse Hanım, teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.